Yüz germe ile boynumda etkilenecek mi? Yüz germe ile özellikle boyunda tedavi edilebiliyor. Ee, kulak altından yapılan insizyonla, kesilerle boynu da e, yanlara doğru, laterallere doğru çekecek şekilde yapılan e, müdahalelerle boyunda da önemli bir iyilik hali oluşturabiliyoruz. Boyunda özellikle çene altında yapacağımız bir liposuction yöntemiyle çene altındaki yağlanmalar da giderilebiliyor. Sarkmış olan ciltte kulak altından yapılan kesilerle yan taraflardan germe hareketiyle boyundaki o deformasyon giderilebiliyor.